Kayseri'den herkese selamlar, sevgiler diliyorum. Lezzet Dünyası kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizinle kış için hazırlamış olduğum kuru patlıcan tarifimi paylaştım. Dilerseniz bir an önce tarifim yapılışına geçelim. Bakalım nasıl yapmışım, beğenecek misiniz? İyi seyirler diliyorum. Bu tarifimde 12 kilo kadar patlıcan kullandım sevgili arkadaşlarım. Şöyle patlıcanlarımı önce güzel bir yıkadım. Daha sonrasında da yıkayacağız tabii ki tekrar tekrar ama öncesinden şöyle bir yıkadım. Daha sonra şöyle patlıcanlarımı patlıcanın büyüklüğüne göre 2'ye bölüyorum, 3'e bölüyorum. Hatta patlıcanlar küçükse eğer hiç bölmeden yapıyorum. Normal taze hazırladığımız dolmalarla kıyasladığımız zaman daha büyük olması gerekiyor. Çünkü kuruduğu zaman toplanıyor. Evet, şöyle patlıcanlarım önce hepsini o sap kısmını alıyorum. Sap kısmıyla kurutanlar da var ama ben bu şekilde hazırladım. Nasıl tercih edersiniz? Şöyle dediğim gibi 2'ye 3'e, hatta bazılarını hiç bölmeden temizliyorum. Evet, burası en kolay kısmıydı gerçekten. Şöyle bütün patlıcanlarımı aynı şekilde böldükten sonra hemen içine oymaya geçeceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bütün patlıcanlarımı böldüm. Bakın sevgili arkadaşlarım, bu şekilde olması gerekiyor. Bakın sevgili arkadaşlarım, şöyle bir oyma aparatı kullandım. Tabii bunu bıçakla yapan arkadaşlarım da var. Bir kaşığın arka tarafıyla, kaşıkla, tatlı kaşığıyla da bu şekli çok kolay veren arkadaşlarım var. Ama ben bu konuda çok fazla tecrübeli değilim. Ben bu şekilde hazırladım. Daha sonra kaşıkla falan da denedim ama bence bu aparatla daha kolay oldu. Şöyle içerisini güzelce temizliyorum. Ayrıca sevgili arkadaşlarım, birçok arkadaşımın tarifine baktığım zaman çok çok ince hazırlıyorlar. Neredeyse sadece kabuk kalıyor diyebilirim. Ben o kadar ince hazırlamadım. Hani birazcık patlıcan kalsın istedim. Böyle ne deriz, hani büyükler söyler ya, biraz etli olsun istedim açıkçası. Şöyle bir yön değiştirdim. Buradan daha net bir şekilde gösterebileceğimi düşünüyorum. Evet, bu şekilde. Bakın gayet de kolay oluyor aslında. Dediğim gibi bu konuda çok tecrübeli değilim ama ben fazla zorlanmadım. Sevgili arkadaşlarım, bu içerisine oymuş olduğumuz o patlıcanları çıkarıyoruz. Kesinlikle bunları çöpe atmıyoruz. Ben daha sonrasında çok az bir yağ ile kavurdum. Yine buzdolabımda saklayacağım kış için. O da bir kış için hazırlık olmuş oldu. Tabi isterseniz bu içerisinde kurutabilirsiniz veya bir fırında böyle gözlenmiş bir tadı olsun derseniz fırında da biraz bekletebilirsiniz. Ben biraz kavurmayı tercih ettim. Kesinlikle hiçbir malzememizi israf etmiyoruz, ziyan etmiyoruz. Evet, şöyle tekrar tekrar da göstermek istedim.
Bakın özellikle o içerisinde almış olduğum, o ortasından almış olduğum patlıcanları bir borcamın içerisine yerleştiriyorum ki oldukça da fazla çıktı zaten. Şöyle son kez birlikte hazırlayalım. Bence yapılışı çok pratik. Evet, biraz zaman alıyor. Yani 10-12 kilo o kadar değil ama daha fazla hazırlıyorsanız bence yanınıza birkaç tane arkadaş komşu bulursanız daha iyi olur. Ya da herkes bildiği işte daha tecrübelidir. Yani ben bu hazırlığı yaptıktan sonra dedim ki yani ben bununla kaç leğen kete poğaça hazırlardım dedim bu kadar süre zarfında. Bana hamur işi daha kolay geliyor açıkçası. Bakın hepsini hazırladım sevgili arkadaşım. İçerisine oydum. Şöyle bayağı bir zaman aldı aslında tek başıma hazırladığım için. Patlıcanlar çok hızlı bir şekilde kararıyor. Hemen rengi değişti. Bu da içerisinden çıkarmış olduğum o patlıcanlar, kavuracağım dediğim patlıcanlar. Şöyle patlıcanlarımı bir kenara alıyorum. Şöyle iki leğen, geniş bir leğen, yani daha geniş bir leğeniniz varsa bir leğen de olabilir tabii ki. Benim çok fazla yok, hamur yoğurduğum leğenlerim vardı. Şöyle içerisine biraz tuz ilave ettim. Şöyle aşağı yukarı 3 yemek kaşığı kadar. Patlıcanlarım içerisine böyle buluyorum. 1 saat kadar bekleteceğim sevgili arkadaşlarım. Bu benim büyüklerden görmüş olduğum bir tarif. Bazı arkadaşlarımız sadece tuzsuz suyun içerisinde beklettiklerini de gördüm. Biz acısını alsın, rengini alsın diye genelde normalde patlıcan yemeği pişirirken de, güveç pişirirken de mutlaka tuzlu suda bekletiriz. Şöyle dediğim gibi 2 tane leğen hazırladım. Böyle tuzlu su, diğerini de aynı şekilde içerisine yerleştiriyorum. 1 saat kadar tuzlu suda beklettim. Ve ara ara da böyle üzerine bastırdım ki her tarafı o tuzlu suya her tarafı değsin. Çünkü yüzeyi çok suya değmeyen yerler hemen kararıyor. Evet, bu şekilde hepsini yerleştirdikten sonra dediğim gibi ara ara üzerine bastırdım. Daha sonra o tuzlu suyu süzdüm. Bakın sevgili arkadaşlarım, burada o aşamasını gösteremedim. Üzerine tekrar bir çeşmeden su aldım. Bu sade su, suyun içerisine böyle hem biraz tuzunu alsın, o karartık görüntü de gitsin diye böylece tuzlu suyunu da almış oluyoruz. Yani tekrardan bir yıkama işlemi oluyor. Böyle bir 10-15 dakikada bu şekilde beklettim. Bu arada patlıcanlarım da suyun içerisinde beklerken ben şöyle içerisinden çıkan o patlıcanları küçük küçük doğruyorum. Dediğim gibi bu tamamen kendi tercihinize kalmış. İsterseniz bu şekilde böyle bir tepsinin içerisine serin. Özellikle güneş gören bir yerde kurutabilirsiniz veya fırına sürebilirsiniz. Bir gözleme havası olur. Bence öyle de çok lezzetli olur. Veya bakın ben şöyle tencerenin içerisine aldım. Birazcık üzerine zeytinyağı ilave ettim. Kısık ateşte kendi buharında böyle güzelce kavurdum. Bu şekilde de bence çok güzel oldu. Kışın bence çok güzel olacak. Böyle bir yeşil soğanın yanında, bir yufkanın yanında biraz baharatlı bir şekilde kavurursanız bence çok lezzetli olur.
Evet, şimdi tekrardan suyunu süzeceğim sevgili arkadaşlarım ve artık şeklini vermeye geçeceğim. Evet, tekrar tekrar söylemek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Tabii herkes kendi bildiği tariften gider ama bu da benim büyüklerden görmüş olduğum tarif. 1 saat kadar tuzlu suda beklettim. Daha sonra tuzlu suyunu süzdüm. Üzerine normal tuzsuz bir çeşme suyu ilave ettim. 10-15 dakikada o şekilde beklettim. Şimdi yorgan iğnesiyle ve yorgan ipliği deriz. Böyle kalın bir ipliğin içerisine bakın şöyle geçiriyorum. 15-20 tane kadar patlıcan ters tarafından bakın bu şekilde dizdim. Evet, artık buraya kadar geldikten sonra bundan sonrası gerçekten çok kolay sevgili arkadaşlarım. Görmüş olduğunuz gibi çok pratik. Sadece biraz o patlıcanı oyduğumuz yer zaman alıyor. Yani zor değil tabii ki ama biraz zaman alıyor. Dediğim gibi eğer komşunuz, arkadaşınız varsa şöyle 2-3 elden çok daha pratik olur. İsterseniz böyle küçük küçük ipliklere geçirin. Böyle küçük küçük hazırlayın. İsterseniz daha büyük ipliklere geçirin. Nasıl pratiğinize, nasıl kolayınıza geliyorsa. Ve bakın şöyle uzunca bir iplik takmıştım sevgili arkadaşlarım. Tabii böyle yerleştirdiğim zaman bu şekilde olmayacak kesinlikle. Patlıcanlar birbirine değmemesi gerekiyor. Ve bakın ben balkonumda şöyle çamaşır ipimi bu şekilde biraz gerdirerek yerleştirdim. Şöyle dediğim gibi birbirine değmemesi gerekiyor. Ara ara kontrol ediyorum. Bazen rüzgar vuruyor, birbirine değiyor. Birbirine değdiği zaman o değdiği kısım kararma oluyor. Bu şekilde en az bir hafta kurutmamız gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Eğer tamamen kurumazsa küflenme olur. Böyle mümkünse güneşin gördüğü bir yer olsun. Güneşle ve o rüzgarla birlikte çok güzel kuruması gerekiyor. Zaten dokunduğunuz zaman tamamen kuruyup kurumadığını anlayabiliyorsunuz. Yani uç kısımları daha hızlı bir şekilde kuruyor. Böyle arka kısımları biraz daha geç kuruyor haliyle. O şekilde kontrol ederek mutlaka en aşağı bence bir hafta kurutmanız gerekiyor. Yani bu 3 gün 5 gün de olabilir ama bence hiç risk almayın. Bir hafta kurutun. Evet sevgili arkadaşlarım, görmüş olduğunuz gibi o içerisinden çıkan patlıcanları dediğim gibi böyle zeytinyağı ile biraz kavurdum ve şöyle buzdolabı poşetimin içerisine yerleştiriyorum. İstediğiniz kadar yerleştirebilirsiniz. Bunu işte misafirlerinize göre ayarlayabilirsiniz veya aile kaç kişisiniz ona göre ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle küçük küçük poşetlerde hazırladım. Böyle mümkün olduğu kadar da dolapta yer tutmayacak şekilde hazırlıyorum. Bakın bu şekilde çok güzel oluyor. Tıpkı kıymayı da bu şekilde yerleştiririz biz. Şöyle bir poşetimizle birlikte hazırlayalım. Bunu da işte buzdolabının buzluk bölümünde, dip prizinizde uzun süre saklayabilirsiniz. Bence bu da kış için güzel bir hazırlık oldu.
Evet sevgili arkadaşlarım, bir haftanın sonunda bakın. Tabii bu videoyu ben bir günde hazırlayıp size paylaşmadım. Bu bir haftamı aldı. Bir haftanın sonunda şöyle özellikle bu sesi duymanızı istedim. Tıkır tıkır kurudu. Ve daha sonrasında şöyle topladım sevgili arkadaşlarım. Nerede saklayabiliriz? Ben bez torbanın içerisini tavsiye ediyorum. Şöyle üzerine birazcık tuz serperseniz daha iyi olur. Evet sevgili arkadaşlarım, bu şekilde kışın harika dolmalar hazırlayabilirsiniz. Öncesinden haşlamanız gerekiyor. İnşallah hazırladığım zaman da sizinle paylaşırım. Ve sesini duyuyorsunuzdur. Gerçekten çok güzel bir şekilde kurudu. Evet sevgili arkadaşlarım, kıymetli takipçilerim. Siz videomun son halini izlerken ben de sizinle vedalaşmış olayım. Bugünlük de benden bu kadar. Tarifimi, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara afiyet olsun. Allah'a emanet olun.